Selamlar arkadaşlar. BİM yirmi sekiz Ağustos Cuma günü aktüel ürünler kataloğunda neler var bir hatırlayalım. Bildiğiniz üzere tahmin değil gerçek katalog, yani BİM raflarına Cuma günü gelecek ürünleri inceliyoruz. Dijitsu'dan otuz iki inç H D uydu alıcılı televizyon. seksen iki santim ekran genişliği var. iki yıl garantili televizyonun satış fiyatı ise sekiz yüz kırk dokuz lira. Dekolav'dan televizyon sehpası. Ahşap görünümlü çok şık bir televizyon sehpası. yüz kırk santim genişlik ve otuz beş santim yüksekliğe sahip. Satış fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Metal modern zebra sandalye. iki yıl garantili sandalyenin yüksekliği yetmiş altı nokta iki santim, genişliği ise elli sekiz nokta iki santim. Peşin fiyatına altı taksitle sahip olabildiğiniz bu ürünün satış fiyatı yüz kırk dokuz lira. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Çocuklar için trambolin geliyor. Ev içerisinde uygulanabilecek ebatlarda olan bu oyuncağın iki yıl garantisi var. yüz kırk santim genişlik, yüz yirmi üç santim ise yüksekliğe sahip. Satış fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Heifer'den dik durabilen süpürge. sekiz yüz watt gücünde süpürgenin iki yıl garantisi var. Peşin fiyatını altı taksitle satın alabildiğiniz süpürgenin fiyatı yüz kırk dokuz lira. Sırada şık bir aksesuar ve takı dolabı. iki yıl garantili dolabın satış fiyatı yüz kırk dokuz lira. Casilda Home'dan ütü masası. Satış fiyatı doksan dokuz nokta doksan lira, yani yüz lira. Ütü masası bezi tane fiyatı on iki buçuk lira. beş parça banyo seti satış fiyatı yetmiş beş lira. Fakirden saç düzleştirici iki yıl garantisi var. Satış fiyatı elli dokuz doksan. Yine fakirden saç kurutma makinesi iki yıl garantili iki bin iki yüz watt gücünde. Satış fiyatı ise yetmiş dokuz doksan. Vakumlu banyo aksesuarları, sabunluk, diş fırçalık, havlu askısı gibi çeşitli aksesuarlardan oluşuyor. Tane fiyatı on dört lira doksan kuruş. Katlanır alüminyum kamp sandalyesi North Pacific'ten yüz on kilo taşıma kapasiteli, iki yıl garantili ve yerden yetmiş santim yükseklik, elli iki santim genişliğe sahip. Fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Plastik sandalye yine iki yıl garantili ve satış fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Otomatik sıvı el sabunluğu geliyor arkadaşlar. Hareket sensörlü ve iki yıl garantili. İçerisine sıvı deterjan dışında dezenfektan, güneş yağı, sıvı sabun veya yumuşak el kremi gibi ürünler koyarak da kullanabiliyorsunuz. Fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş, yani elli lira. Metal görünümlü otomatik baharat öğütücü iki yıl garantili, fiyatı otuz dokuz doksan. yüzde yüz pamuktan imal edilmiş çizgili yüz havlusu, tane fiyatı altı lira doksan beş kuruş.
Dikiş aksesuarları geliyor arkadaşlar. İçerisinde iplik, iğne, çengelli iğne gibi dikiş aksesuarları bulunuyor. Tane fiyatı iki lira yetmiş beş kuruş. Gezer'den kadın terlik çeşitleri dokuz lira doksan beş kuruş. Çapraz erkek terlik çeşitleri ise yine dokuz doksan beş yani on lira. Ayıcıklı anahtarlıklar tane fiyatı yedi lira doksan beş kuruş. Pilsan'dan Playmat yer karosu puzzle şeklinde fiyatı yirmi yedi lira doksan kuruş. Piccolo Mondi'den oyuncak metal bebek puseti altmış dokuz lira doksan kuruş yani yetmiş lira. Yine Piccolo Mondi'den oyuncak projektör yirmi dört lira doksan kuruş. Piccolo Mondi'den oyuncak bebek giydirme seti yirmi iki lira doksan kuruş. Oyuncak çekiç ise yedi lira doksan beş kuruş. Kurbağa oyunu tane fiyatı altı lira doksan beş kuruş. Piccolo Mondi'den oyuncak dört telli gitar altmış dokuz doksan. Yine Piccolo Mondi'den sürtmeli küçük motor oyuncak dokuz lira doksan beş kuruş.